Yaptığımız iş doğrudur.
Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik muhalefete yüklendi. Partisinin kimseyle devlet üzerine pazarlık yapmadığını hatırlatan Çelik, milliyetçilik millete hizmet etmekle olur dedi.
Milliyetçilik sözle olmaz, lafla olmaz, kelamla olmaz. Sarıçamlar bilir ki milliyetçilik neyle olur? Milliyetçilik millete hizmet etmektir. Bizi millet yapan değerler, değerlerin içinde ırkçılık yoktur. Mezhepçilik yoktur. Bölgecilik yoktur. Bu parti kimseyle devlet üzerine bir pazarlık yapmaz. Hiçbir şekilde milletin vasıfları üzerine pazarlık yapmaz. Ama biz diyoruz ki Türk milleti farklı etnik gruplardan, farklı mezheplerden oluşan tek bir değer sistemine sahip tek bir millettir. Bunun içinde ırkçılık yoktur ama kardeşinin kimliğini, kardeşinin dilini inkar etmek de yoktur.
Sevgili izleyenler, yirmi yedi Mayıs bin